Bakın başka bir ayet-i kerime. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, le yebluvennekumullahu, Allah sizleri imtihan edecektir. Mahşer aleminde bir sınavımız var. Bu sınavda yüksek not almak isteyenler fani alemde çalışması gerekiyor. Fani alemde de o sınavın bir güzelliği de şudur. Kitap açmak serbest. İstediğin yerden bak. Yeter ki sınavı kazanmaya çalış. Allah önümüze kelamı kitabını koymuştur. Haram belli, helal belli. Bundan sonra kulum eğer akıl edersen kurtuluşa erersin. Bakın size bir şey söyleyeyim. Allah meleklere aklı vermiştir, şehveti vermemiştir. Hayvanlara şehveti vermiştir, akıl vermemiştir. İnsanlara hem aklı hem de şehveti vermiştir. İnsanoğlu aklını kullanırsa meleklerden üstün olur. Şehveti kullanırsa hayvanlardan aşağı olur. Başka çıkış yolu yok. Başka düşünce yok. Kış ayları olduğunda kendilerini vakit geçirmek için kahvehanelere atanlar, kumar oynayanlar, bakın camiler boş. Camilerde Kur'an-ı Kerim dersi veriliyor. Dini bilgi dersleri veriyor. Birisi Allah'ın evine davettir, birisi şeytanın ocağına davettir. Şayet Müslüman ise Allah'ın yolunu seçmek zorundasın. Şunu düşünmeyin. Allahu Teala affeder. Allahu Teala hata ile işlenen günahları, kusurları affeder.
Ver seni can peygamber.
Ama bile bile işlenen günahların hesabını Allah mutlaka soracaktır.
Üf bile demedi. Sonsuz, merhameti sonsuz.
Ben Müslümanım deyip de kendi nefsi doğrultusunda yaşamaya çalışanlar, haramlar peşinde koşanlar, bu Müslüman.
Eşin yok.